Kim o?
Ee, adım Raskolnikov. Üniversite öğrencisiyim. Bir ay önce yine gelmiştim, hatırladınız mı?
Bekle bir dakika. Ha, evet sizi hatırlıyorum. Hem de iyi hatırlıyorum. Hadi girin içeri, girin. Ee, söyleyin bakalım, verdiğim parayı faiziyle birlikte getirdiniz mi?
Ah, ne yazık ki hayır Bayan Alyona.
Ya demek öyle. O halde niçin geldiğinizi sorabilir miyim? Birincisi için verdiğim müddet doldu, üç günde geçiyor.
Biliyorum ama beklediğim para gelmedi.
Ee, ne istiyorsunuz peki?
Buraya rehin bırakmak ve biraz daha para almak için başka bir parça getirdim. Elime yakında önemli miktarda para geçecek. Biraz sabredin. O zaman ikisinin de bedelini faiziyle birlikte ödeyeceğim.
Aa, geçiniz efendim geçiniz. Biz böyle palavraları çok dinledik. Birincisinin müddeti dolduğuna göre istediğim zaman satabilirim.